ADA ne yapıyorsun anneciğim?
Bulaşık yıkıyorum.
Çok mu kirlenmiş onlar?
Evet.
Ne yıkıyorsun şu an peki? Onlar ne?
Tepsiye tabak.
Aferin benim kızıma. Tertemiz olmuş. Pandalı tepsini mi yıkıyor?
Evet.
Çok güzel olmuş. Oh, tertemiz olmuş. Hı, aferin benim kızıma. Onları birazdan durulayalım, tamam mı?
Niye?
Tam köpüğünü yapmışım. Çeşmenin altında durulamamız lazım. Tamam mı?
Tamam.
Tamam, hadi bakalım şimdi o zaman durulayalım, tamam mı? Açalım çeşmemizi, durulayalım.
Dur. Tabağını kurudu. Tabağını köpükleyeyim.
Tamam. Hı. Aferin benim kızıma. Bitti mi?
Bitecek şimdi. Anne, bana çeşmeyi açar mısın?
Tamam.
Elimi yıkayacağım ve bunları yıkayacağım.
Tamam. Tamam aşkım.
Çeşmeyi aç bana.
Tamam, hadi açalım. Evet, şimdi durulamaya geçti. Aferin kızıma. Güzelce durula, köpük kalmasın. Aferin.
Tamam, bu oldu. Şimdi tabağıma.
Şimdi tabağına bakalım. Aferin kızıma. Bu tabağı da yıkadıktan sonra süngeri de yıkayıp yerine koy, tamam mı? Hı, köpüğü kalmamış. Aferin. Çok güzel oldu.
Şimdi süngerimi.
Süngerini de yıka. Ondan sonra yerine koy. Aferin.